Dünya son hızla teknoloji çağını yaşıyor. Bugünlere gelininceye kadar kim bilir kaç keşif, kaç buluş gerçekleşti. Peki bu buluşlardan kaç tanesi ilerlemeye doğrudan katkıda bulundu? Kaç tanesi yeni çağların önünü açtı? Bu konuda tam bir rakam veremeyiz belki, ancak şunu kesin olarak söyleyebiliriz. Tekerlek, insanlığın en önemli keşiflerinden biridir. Asırlar boyunca ordular zafere gitti tekerlekle, sevgililer gurbetten döndü, haberler geldi uzak diyarlardan. Daha da önemlisi, ulaşım bu kadar kolaylaşınca insanlar dünyaya yayıldılar, hiç bilinmedik yerlere, bilinmedik hedeflere doğru yola çıktılar. Ülkemizin en büyük hedefinin bağımsızlık mücadelesini kazanmak olduğu Kurtuluş Savaşı günlerinde yurdumuz önemli bir gerçekle karşı karşıya kaldı. Böylesine önemli ve tüm dünyaya örnek olan bir savaşta anlaşıldı ki, yaşamsal öneme sahip köşe taşlarında milli kuruluşlara ihtiyaç var. Çünkü o yıllarda gereksinim duyduğumuz ancak üretimini gerçekleştiremediğimiz ne varsa hepsinin bedeli kanla ödendi. Lastik de bunlardan biriydi. Modern çağdaki yerini alan günümüz Türkiye'sinde en son teknolojiyle çalışan entegre tesisler yükseliyor. Bu da ülkemizin geleceğini kurarken geçmişinden de ders çıkardığını gösteriyor. Ülkemizi çağdaş uygarlık seviyesine çıkaran kuruluşlardan biri olan Petlas, 1976 yılında kuruldu. Çeşitli girişimlerin ve yoğun çalışmaların ardından 1989 yılında ilk lastiğini üreten kuruluş, ilerleyen yıllarda kapasitesini giderek artırdı. 2005 yılında üretimini Türk sanayinin köklü kuruluşlarından Abdulkadirözcan Anonim Şirketi bünyesinde sürdürmeye başlayan Petlas'ta değişim rüzgarları hemen hissedildi. Fabrikadan yönetim politikasına, Ar-Ge çalışmalarından insan kaynaklarına her alanda markayı daha da ilerletecek adımlar atıldı. Petlas, 2 milyon metrekarelik alan üzerinde yer alan 200 bin metrekarelik kapalı alana sahip fabrikasında her türlü kara taşıtı için dış ve iç lastiğin yanı sıra savaş uçağı lastiği de üretiyor. Ülkemizi dünya karayollarında başarıyla temsil ediyor. Güvenli lastik kavramına büyük önem veren kuruluş, Lastik Deney Test Merkezi'nde ürünlerini uluslararası standartlardaki testlerden geçiriyor. Ayrıca daima daha iyi yakalamak adına araştırma geliştirme birimindeki uzmanların bilgisayar kontrollü laboratuvarlarda çalışmaları sürüyor.
Lastik tasarımını içeren ISO 9001 kalite güvence sistem belgesi ve yine AKAP 100 Endüstriyel Kalite Güvence Seviye Belgesi, Petlas'ın kalite yolculuğunda kazandığı belgelerin sadece ilk ikisi. Toplam kalite yönetimi modelini tüm birimlerinde uygulamaya koyan Petlas, çalışanlarının desteğiyle problemlerin üstesinden gelerek sürekli iyileştirme felsefesini fabrikanın bütününde yaygınlaştırıyor. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere 70'in üzerinde ülkede satışa sunulan Petlas, vizyonu doğrultusunda dünya pazarlarında uluslararası marka olmanın gereği olan araştırma geliştirme, teknoloji, üretim, yönetim ve pazarlama yöntemleriyle yer alıyor ve her geçen gün pazar payını artırıyor. Petlas, çevre politikasından ve bu anlamda edindiği misyondan asla vazgeçmiyor. İnsana, topluma ve doğaya duyduğu saygı, Petlas'ın üretim esnasında ve sonrasında yaşadığı çevreye olan duyarlılığını doğrudan etkiliyor. Abdulkadirözcan Anonim Şirketi, milli bir kuruluşa sahip olmanın verdiği sorumlulukla toplam kalite yönetimini esas alan işleyişi ve dünyada geçerli olan bilimsel yönetim anlayışını Petlas'ta da uyguluyor. Özel eğitimlerle çalışanlarını daha da donanımlı hale getiriyor. Eğitimin bir marka için nedenli önemli olduğunu biliyor. Petlas, dünyanın en modern teknolojiyi kullanan sayılı tesislerinden biri durumunda. Sevkiyat konusunda kusursuzluğuyla dikkat çeken Petlas, özel depolama yöntemleri ve hiçbir zaman bitmeyen stokuyla müşterilerinin ihtiyacını her koşulda en hızlı şekilde karşılıyor. Abdulkadirözcan Anonim Şirketi, Petlas'ı hak ettiği gibi bir dünya devi yapmaya kararlı. Bu amaçla gelecek yılların yatırım planı şimdiden hazırlanıyor. Petlas, hava savunmamızın tüm lastik ihtiyacını karşıladığı gibi ihracatıyla da ülkemize döviz girdisi sağlıyor. Petlas, Türkiye'nin yarınında ve kalıcılığında biz de varız demenin gururunu yaşıyor. Petlas, Türkiye'de olduğu gibi dünyada da çiftçinin, binek otoların en büyük dostu konumunda. Tüm Türkiye'nin olduğu gibi dünyanın en zorlu hava ve yol şartlarına dayanıklı üretilen Petlas, her ne kadar Türkiye'nin lastiği sloganıyla bilinse de aslında dünyanın lastiği. Petlas, dünya yollarında iz bırakan bir Türk markası olarak bu ülkenin gururu olmayı sürdürüyor. %100 yerli sermaye ile faaliyet gösteren kuruluş, Türk mühendisleri tarafından üretilen lastikleriyle ülkemizin aydınlık yarınlarının mimarlarından biri. Bu ülkenin en önemli ihtiyaçlarından birini karşılamayı vatanseverlik adına bir görev bilen bu dev isim, istihdamı, yatırımı, tesisleri ve teknolojisiyle ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Petlas, geleceğin lastiğini kendi topraklarında üretmenin onurunu yaşıyor.